Cenab-ı Hak ef'ali zinayı niçin halk etmiştir? Bu çok kötü bir fiil değil midir? Zina fiili esasen yaratılırken zina fiili olarak değil, bu bir cinsi münasebet fiili olarak yaratılmıştır. Ve neticesi itibariyle bunda çok hayırlar vardır. Zina demek gayri meşru münasebet demektir. Şeriatta, şeriat terminolojisinde zina gayri meşru münasebete müsavidir. Bir insanın helalıyla yapabileceği bir şeyi haramıyla yapması demektir. Allah'ın yarattığı zina değildir. Zina kulun kesbettiği iştir. Allah'ın yarattığı cinsi münasebettir. Ve bu da tenasül için insana verilmiştir. Beni Adem'in devam etmesi, insan neslinin devam etmesi, beşer sınıfının devam etmesi için Allah tarafından verilmiş bir lütuftur beşere. Ve bunun için peşin ücret de verilmiştir, avans da verilmiştir. O da beşer için zinadan duyulan beşeri haz ve zevktir. Beşer bunu meşru dairede kullanmakla, bu cinsi münasebet ameliyesini meşru dairede kullanmakla mükelleftir. Bunu suistimal edip kendisine ait olmayan yerlerde kullandığı zaman zina fiili tahakkuk eder. Binaenaleyh, sair neticesi itibariyle görülen bir kısım şerler gibi Allah yarattığı şeyleri umumi neticelere, umumi hayırlara göre yaratır. Bu umumi hayırların encamında bir kısım kötü şeyler meydana geliyorsa bunlar hususu mübaşerete ve beşerin kesbine ait şeylerdir. Zinayı beşer kazanmıştır, çirkinlik beşere aittir. Ama beşer bunu kesbederken fiil Allah tarafından yaratılır. Cezayı da beşer görür çünkü zani beşerdir.